Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Emre Öztürk. Bugün arkadaşlar sizlere bu hafta neler var serimizin yeni bölümüyle <coughs> pardon karşınızdayız. Bu seride bu, bu videoda arkadaşlar bu hafta sizlere hangi etkinliklerin olduğunu, nelerin geleceğini bahsedeceğim ve burada bir Match Day'de etkinlikte bir promosyon var. MyClub parası promosyonu ve iki katı veriyor klasik. Keza aynı şekilde nedir onun adı, Open Challenge'da da aynı şekilde arkadaşlar. İki kere veriyor. Ve burada takımlar fena değil. Güzel takımlar var. Ama ben Barcelona'nın tarafını seçmenizi maç day'de tavsiye ederim. Daha fazla MyClub parası puanı kazanırsınız. Ben Juventus seçtim. Tur etkinliğinde de yine antrenör bolluğu var arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi bir şey bu aralar. Bir sürü veriyor. Galatasaray var. Takım olarak bayağı şey var. Gördüğünüz gibi muhteşem. Challenge yine aynı. Challenge'a bakmaya gerek yok. Challenge'da bir değişiklik de yok arkadaşlar. Hemen şöyle bir e, sözleşme kısmına geçelim. Beklenen Liverpool ve Everton topları geldi arkadaşlar. Şöyle bir bakalım neler var neler yok diye sizlerin huzurunda da. Liverpool'da beklenen isim Van Dijk geldi. Salah geldi. doksan sekiz Salah. Fabinho var. James Milner var. Oxlade-Chamberlain var. Alexander Arnold var. doksan sekiz oluyor kendisi. Kaleci Adrian var. Ben bu adamı çok sevmiyorum. Ve Divock Origi var arkadaşlar. Divock Origi gerçekten sağlam bir oyuncu. Hemen geçelim Everton'a. Everton'da bir doksan sekiz Richarlison var. Lucas Digne var. O da sağlamdır. doksan beş olur büyük ihtimalle. Djibril Sidibe var. Fransız sağ bek. Jeffrey Sigurdsson var. Jordan Pickford var. Calvert-Lewin var. Genç yıldız. Tom Davies var. O da genç bir defans göbek oyuncusu. Ve stoper Yerry Mina var arkadaşlar. Bu da iyi bir stoper. Ben Everton'dan açsam bunu isterim, açık söyleyeyim. Ve maç ve şeye gelelim. Burada bakalım kimlerimiz var. Neler var. Emre Belözoğlu var. Sofiane Feghouli var. Ryan Guno Babel var. Dostlar.
Bakıyoruz başka. Gümüşlerde, millilerde birileri var mı? Tolgay Aslan var. Puma var. Ozan Tufan var. Mario Lemina var. Alper var. Jimmy var. Ahmet var. Adem var. Selçuk var. Sadık var. Ömer Bayram var arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu Boxdraw'da bulunan Türkler ve arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Başka etkinlik yok arkadaşlar. Çok güzel bir etkinlik havuzumuz var. Çok güzel bir top açma havuzumuz var. Kesinlikle MyClub parası olan arkadaşlar bu haftayı kaçırmayın diyorum. Bu haftayı değerlendirin diyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın arkadaşlar. Mutlu bayramlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.